Lisansım İstanbul Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri bölümü. Ee, astronomi bölümü okurken aslında astronomi kısmını bir kenarda bırakıp tamamen fizik bölümünde ilerlemek istemiştim. Parçacık fiziği özellikle. Bununla alakalı kitaplar, işte videolar, filmler, her şey, belgesel ne varsa izledim, araştırdım, okudum. Ee, ve master'da da parçacık fiziğinde ilerlemek istediğimi fark ettim. Ee, İTÜ'ye geçtim. İTÜ'den de proje desteğiyle beş aylık bir destekle buraya geldim. Şubat ayının sonunda geldim. Yani yaklaşık Mart başı gibi. Mart başından beri buradayım. Ee, buraya ilk geldiğimde çok fazla endişelerim vardı. Daha doğrusu gelmeden önce çok fazla endişelerim vardı. Çünkü e, tanımıyorum kimseyi. Tamam, uzaktan belki iletişime geçmiş olabilirim. Kimlerle kontak kuracağım söylenmiş olabilir ama yüz yüze bir iletişimim hiç olmadı buradan beriyle. Ee, önceden gelmedim. İlk defa yaşayacağım başka bir yerde. Ailemden uzak olacağım. Yapabilecek miyim buradaki işleri? Bu sorumlulukları kaldırabilecek miyim? Derken derken bir sürü sorular vardı aklımda. Ee, ama geldiğimde gerçekten böyle tam bir international bir kurum. Ee, her türden, her milletten insanlar var. Ve gerçekten samimi ve sıcak davranıyorlar. Özellikle yeniyseniz hiçbir şekilde yadırgamıyorlar, yargılamıyorlar. Bütün yardımda bulunuyorlar, bütün her türlü yardımda bulunuyorlar. Ee, bir ay bir alışma sürecinden geçtim. O sırada tabii çalışmalara dahil oldum. Ee, sunumlar yaptım. Hemen hemen her hafta, iki ya da iki haftada bir hep bir sunum yaptım. Analiz yaptım, dedektör analizleri yaptım. Buranın e, kendi donanımlarını, e, kendi firmware'lerini öğrendim. Birebir dedektörün e, yüz metre altına indim. Yani bir sürü maceralar yaşadım aslında. Bir sürü tecrübeler edindim. Benim için çok büyük artılar bunlar. Ve bunları da paylaştım tabii sunumlarla birlikte. Ee, şu anda da tabii projem bitti. Ee, aile desteğiyle burada devam ediyorum kalmaya. Hala güzel gidiyor benim için şu an her şey. <laughs> Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. O yüzden yani buraya gelmeden önce eğer aklınızda bir sürü sorularınız varsa bunları sormaktan çekinmeyin. Çünkü ben ilk başta çekindim. Sonra ama yavaş yavaş sormaya başlayınca ve karşımdakilerden de güzel tepkiler aldıkça e, bütün sorularım yanıtsız kalmadı. Hepsi yanıtlandı güzel bir şekilde. Hiç de korkulacak bir şey yokmuş. O yüzden yapabilirsiniz. Yani yapabilirim diyorsanız ki yaparsınız. Buna inanarak, güvenerek gelin, başvurun. Yaz okulu programları var. Yaz okuluna başvurabilirsiniz. Technical Student programları var. Bunlar e, Technical Student'lar daha uzun zamanlı. E, altı aydan başlıyor minimum. Eğer sizden memnun kalırlarsa bir altı ay daha uzatıyorlar. Total sanırım on dört ay olması gerekiyor.
Ama genellikle altı aydan başlatıp sonradan uzatılıyor. Yaz okulları da üç ayda. Yazın geliyorsunuz burada. E, derslere katılabiliyorsunuz. Derslere isterseniz yaz okulu öğrencisi olmasanız da, ben de öyleydim. Yaz okulu öğrencisi değildim ama derslere katılabiliyordum. Bunun gibi şeyler var. Ee, yani bakın, sorun, mail atın. Herkese, her yere. <laughs> Aklınızdaki her şeyi yazın ve cevap alın lütfen. Yani bunu sormazsanız cevap alamazsınız. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür.